Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lumie ve bugün sizlerle Sims'te yeni bir seriye başlıyoruz. Artık yine belki seri yarım kalır. Hiçbir fikrim yok. Belki de çok oynamak isterim. Bilemiyorum. En azından ilk bu bölümünü çekelim. Artık hani hoşunuza giderse de devam ederiz. Serimiz Karadul Challenge olacak. Black Widow Challenge. Kendimize bir koca, bir eş bulacağız. Bu challenge'ımızda normalde 10 kişiye ayartıp hepsinin parasını almamız gerekiyor. Bu şekilde de işte zengin olacağız, hayatımızı sürdüreceğiz vesaire vesaire. Mesela ilk bulduğumuz adamın önce parasına konacağız. Daha sonrasında da onu öldürmemiz gerekiyor. Şimdi normalde ben bunun için birkaç mod indirecektim. Fakat bu videoyu çekmeden önce unuttum. Ama diğer bölümde muhtemelen modlu oynarız diye düşünüyorum. Zaten bu bölümde sadece onunla ilişkimizi falan yükseltiriz diye düşündüm. O zaman hemen karakterimizi tanıtmakla başlayayım öncelikle. Kendisi Feride Kaya. Böyle bir isim seçtim kendisine. Hafif Koreli'ye benziyor ama Feride. Onu da artık yani. Şimdiki şöyle bir keste kendisine bakalım. Kıyafetlerine bakalım. Evi Twitch chat'iyle beraber Twitch'te yaptık, düzenledik, ettik. Yani Twitch'te de Sims'i oynuyoruz. Eğer isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi karakterimiz bu şekil. Bayağı güzel oldu. İş kıyafeti bu şekilde. Yani pek işe gitmeyecek aslında ama yine de yaptım. Böyle spor kıyafeti. Sonra böyle geceliği var. Böyle parti kıyafeti ki bence çok güzel oldu. Yani kırmızı mükemmel oldu bence buna. Bildiğiniz normal havuz deniz kıyafeti işte. Sıcak hava kıyafeti yine daha çok Korelileri andırıyor. Bu da soğuk hava kıyafeti bence çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Daha böyle Koreli Feride yaptık yani resmen. Şimdi kendisinin Young Adult olması gerekiyor. O yüzden challenge'ımıza bu şekilde devam edeceğiz. İşte kişilik özellikleri materyalistik, romantik ve snob. Yani böyle daha burnu havada ve romantik bir kişilik yaptım kendisine ve kendisini de serial romantik olarak ayarladım. İşte karakterimiz bu şekilde. Artık kendisiyle insanların hayatının içine edeceğiz ve onların paralarını alacağız. Şimdi her şeyi tanıttığıma göre evi de kısaca göstereyim. Bu şekil Twitch chat ile beraber yaptık. Güzel vakit geçirdik bence. Ben eğlendim yaparken. Tamamdır. Hemen bence direkt oyunumuza geçelim. Şimdi Feride'ye böyle bir apartmanda ev yaptım. Çünkü 4000 paramız da olsun yani. O kadar da fakir kalmayalım. Tamam, milletin parasını alacağız ama Sıfır baştan ev yapmak istemedim. Böyle apartman falan daha iyi. Bu arada hani sevgili olacağımız kişiler de şey olacak. Ne denir? Bizimle yaşayacaklar. O yüzden bu eve sığacağız artık. Ne yapalım? Kanepede mi yatar, koltukta mı yatar? Hiçbir fikrim yok. Onu pek düşünmedim. Aslında ikili yatak yapsam daha iyi olacaktı. Neyse, tamamdır. Şimdik hemen birileriyle tanışmak için nereye gidersiniz? Tabii ki de festivallere, kafelere, barlara, başka bir yerlere gideriz değil mi? Feride'mizi bir kafeye götürelim ve bakalım nasıl insanlar var. Yani gidelim insanlarla tanışalım, biraz sosyalleşelim. Yoksa nasıl adam bulacağız kendimize, değil mi? Buraya gidelim, tanışalım insanlarla. Yani zaten 10 kişi olacağı için bence paramız hayli hayli yeter diye düşünüyorum. Bence çok güzel bu kıyafet ya. Neyse tamam, biz kafemize girelim. Oturalım bir yerde. Nereye oturalım? Zaten hava da soğukmuş. Millet yukarı çıkıyor. Biz de yukarı çıkalım. Hatta bir tane şey alalım. Kahve alalım ucuzundan. Şimdi espresso alalım. O kadar pahalı bir şey almayalım. Malum. Boşuna para harcamayalım şimdilik. Sonrasında bakacağız. Sonrasında bakacağız. Şu adamcık, bak bu adam zengin diye biliyorum ben. Ama evli diye biliyorum. Şimdi yanılmayayım ama ne oldu kız? Barmen terk etti burayı. Barista burayı terk etti az önce. Abi hep acemilerin olduğu yere geliyorum biliyor musunuz ben? Neyse durun. Kahvemiz olsun da alalım. Şunu alayım bari ben. Benim kahvemi getirmediler. Ben para verdim. Ay şu soğuk günde şu kahve görüntüsü beni çok mutlu ediyor biliyor musunuz? Bir de içine böyle mutsuz mutsuz bakıyor sanki çok memnuniyetsiz gibi. Bıraktık bir de içtiğimiz şeyi. Bu adamcık kim? Niye buraya giriyor? Kendisi mi yapacak? Şimdi bu abimiz biraz, bununla bir tanışalım ya. Böyle bir değişik gözüküyor. Sanki zengin ama biraz da garip yani. Bir tanışalım. Bir tanışalım, bir yoklayalım. Kimmiş, neyin nesiymiş. Hatta oturalım burada. Buradayken konuşalım onunla. Nasılsınız beyefendi? İsminizi öğrenebilir miyim öncelikle? Hector. Hector Bey. Memnun oldum. Durun hatta ben sizin yanınıza geleyim şöyle. Siz gidiyorsunuz. Okey. Ha, kahve alıp geldi. Espresso aldı. Benim espressom mu o? Benim galiba. Ay içti vallahi herif. Neyse. Bu bizden daha fakir herhalde. Acaba konuşmasak mı? Neyse bu adam neymiş?
Sick of flesh.
Hmm.
Ben sizin işinizi sorabilir miyim? Ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz acaba? Bir öğrenebilir miyim beyefendi? Çok merak ettim. Çok merak ettim. Böyle bir masa boşluk var aramızda ama biz böyle korona mesafesinde konuşuruz. Sıkıntı yok. Ya şimdi mi çişinin geleceği tuttu kızım? Ben hep bundan yakınıyorum arkadaşlar. Öf tamam. Nerede var tuvalet? Ha, sonra milletle tanışırız. Tabii kahveyi içtin gelir çişin, doğru. Şimdi bu dedemiz var. Burada ünlü biri var. Bu sanırım okul müdürüydü. Bu ne? Ha, paparazzi. Ya ben bununla bir tanışmak istiyorum. Bu adam evliydi ama. Ben öyle <laughs> biliyorum. Adamla bir tanışalım tabii ki. İşe de artık. Ya böyle benim gittiğim yerlere şey gelmesini hiç sevmiyorum derken biz tam işerken içeri biri girmiş. Ay gerçekten inanamıyorum. Neyse, bu adam zengin diye hatırlıyorum. Evli diye hatırlıyorum. Ama bakacağız. Bir işememiz bitsin de artık. Bakalım şu adam zengin midir acaba? Mortimer! Sen zenginsin Mortimer. İlk hedefim olur musun Mortimer? <laughs> Eğer sen de istersen benim ilk hedefim olabilirsin Mortimer. Seninle de bir konuşalım. Biraz sinirliyiz malum, işerken gördü millet bize. Mortimer, bence çok güzelim. Beni beğendin mi? Artık bir konuşabilirsek kendisiyle. İnşallah. O kadar dolu ki burası. Heh. Evet, konuşalım. Mortimer'cim, nasılsın? <laughs> Memnun oldum. Ben de Feride. Yalnız mısın Mortimer? Hayatında biri var mı? Yani tabii hayatında biri olsa bile yine de tanışabiliriz. Bunu biliyorsun değil mi? Mortimer evli Bella ile arkadaşlar. Fakat biz ne yapacağız biliyor musunuz? Ayıracağız onları. Çünkü biz kötü biriyiz. Biz para gözüz. Aynen öyle. İstersen sana şuradan bir kahve ısmarlayayım Mortimer. Ay, Mortimer'ı da flörtü yapalım. Ne olur. Ne olur. Mortimer'la aramızı yapalım. Mortimer burayı terk ediyor arkadaşlar. Bana dayanamadı herhalde. Dur. Hayır. Ay Mortimer, nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Yandık çıra gibi. Herif zengin arkadaşlar. Bence kesinlikle bununla bir konuşmalıyız. Adam terk etti burayı ya. Tabii yağmur yağıyor. Herkes kapalı alanda toplandı. Hiç güzel kişiler de gelmiyor. Güzel dediğim de zengin yani.
Ve olduğum yerlerde gerçekten ünlü olmasından nefret ediyorum ya. Siz zengin misiniz? Christopher Volkov. Siz kurt adamsınız. Ben size hiç bulaşmayacağım. Hiç bulaşmayacağım size. Bakalım. Biz niye dışarıda duruyoruz? Bari Mortimer'a şey yazalım. Seni ilk gördüğüm andan beri benim için doğru kişi olduğunu anladım. O yüzden bir ara buluşmaya ne dersin Mortimer? Ha? Ne dersin? Hayır, sakın kurt adamlarla konuşmuyorsun. Çünkü istemiyorum. Onlar şimdi saçma salak böyle delilikleri oluyor. Hiç gerek yok. Böyle Mortimer'la bir videolu görüşme yapalım. Bir Bella'yı kıskandıralım. <laughs> Selam. İşte ben de aynı. Beni terk ettiğin kafede oturuyorum. <laughs> Neden gittin anlamadım zaten. <laughs> Beni çok üzdün. Neyse. Durun o zaman. Bara falan gitsek bir anda. Mortimer, benle bara gelir misin peki? Kafe seni kesmedi galiba. Gel senle biz bir bara gidelim. Ne dersin? Şöyle gidelim biz bir bara. Bence orada sen bir keyiflenirsin. Sana bir içki ısmarlayayım, sonra da sen bana ısmarlarsın. Bence okey. Gidelim şöyle sessiz sakin bir bara oturalım. Şöyle müziğimizi açalım. İçki falan alalım mı? Ben hemen alayım hatta. Hatta burada oturalım ya. Sana bir içki ısmarlayayım. İçkiler de maşallah çok pahalıymış. En ucuzu hangisi? Tamam. Coquito'yu alalım. Coquito. Bize bir Coquito verebilir misiniz? Gel Mortimer'cığım. Hayat nasıl? Eşinle nasıl gidiyor? <laughs> Ya bende de öyle ya. Biraz sıkıntıya sokuyorlar beni arkadaşlarım. Ama neyse, sen ne tür insanlardan hoşlanırsın? Ben mesela senin gibi insanları çok severim biliyor musun? Bayılırım yani. Bu arada sakal ve bıyıklarına bayıldım. Bayıldım yani. Numaranı alabilir miyim bu arada? Şöyle minik bir flörtleşsem ne olur? Minik bir flörtleşsem. Minicik. Ya bugün de çok yağmur yağdı değil mi Mortimer? Nereye gidiyorsun? Çocuğum niye ayakta duruyorsun Mortimer? Yanıma otursana. Ya sabır. Ya hayır. Bizi reddetti. Hatta utandı. Ay neyse, biz confident olduk en azından. En azından denedik. Ya üf, gelmeyin kardeşim buraya ya. Senle peki yıldızlara baksak? Ne dersin? Birlikte vakit geçiririz falan. Boş ver. Heh. Ya bak şurada yıldızlar var. Çok güzel değil mi? Çok tatlılar bence. Baksanıza.
Hafiften oldu bunlar ya. Ben bir kere yazdım. O karını boşayacaksın Mortimer. Burada ben varım ya. Görüyor musun şu güzelliği? Burada ben varım. Baksana yan yana bile daha güzeliz. Tamam. Böyle biraz romantik anlar yaşadık kafenin girişinde. Gel bankta oturalım. Benim şemsiyem yok. Acaba senin şemsiyenin altına girebilir miyim? Romantik bir an olsun. Ne dersin? Bence iyi anlaşıyoruz yavaştan ya. Ben bankta oturuyorum. Sen hep ayaktasın yani. Yaşlanacaksın, bir anda öleceksin falan. Sonra ay ben neden öldüm deme de yani. Bu arada saat 3 olmuş. Bir ara takılmaya ne dersin? Tamam, artık yanımızda oturuyor. Zaten sabahtan beri takılıyoruz ama <laughs> o kadar umrunda değil ki şeyin. Acıktık mı? Kız biz çok açmışız. Mortimer, senle bir gece 3'te yemeğe mi gitsek ne dersin? Hemen gecenin 3'ünde ne yenir? Hamburger yenir. Evet, gel senle bir atıştıralım ha. Hadi bakalım nereye oturtacak bizi? Aa, buraya oturttu. Menüde neler varmış? Ben bir tane double cheeseburger istiyorum. Bence sen Mortimer ikimiz bir double cheeseburger yiyelim. Senle ben. Yanına da portakal suyu içelim. Sonda da tatlı olarak en ucuzu hangisiyse ondan yiyelim. Bu da şefin spesiyeliymiş, hem de ucuz, en ucuzu bu. İkimize de bundan söylüyorum. Hadi 20 dolarlık sana bir ısmarladım. Daha aramızı yapmak için ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Abi beğen, tamam olur. Blues müziği sevelim. Vallahi tüm geceyi benle geçirdim Mortimer'cığım. Artık hani biraz daha yakınlaşabilir miyim senle? Allah'a şükür sonunda fotoğraf çekebiliyorum. Portakal suyu ve tatlı. Tatlı önden geldi anlamadığım bir şekilde. Okey, tatlı yiyelim önce. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım Mortimer'cığım. Senle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Çekinelim senle bir fotoğraf. Hatta bir tane de böyle mi çekinsek Mortimer'cığım? Arkadaki de şey böyle. Ya ben sizin yapacağınız işe. Son bir tane daha çekilelim. Artık evimin duvarına asarım. Sen de asarsın. Ben hamburger istiyorum. Enerjimiz düşük. Mortimer'ı hayal edemiyorum bile. Burada ne olmuş böyle? Şimdi bizim biraz uyumamız gerekiyor ama ne yapayım? Mortimer'la aramı iyi yapmam lazım. Ben hamburger istemiştim. Bakın para konuşuyoruz işte. Sarılabilir miyiz peki? Hani en azından. Ne dersin? Hani arkadaş olarak. Ha, sarıldık bari. Okey. Ne yapacağım biliyor musunuz? Mortimer'la beraber eve döneceğim tabii ki. Ya bizim hamburgerler yalan oldu. Neyse şimdi paramız olacak. O yüzden çok bir şey yapmayacağım. Gel bakalım bizim evde biraz dinlenelim, rahatlayalım. Karın seni merak etmiştir, bir ara istiyorsan. De ki ben Feride'lerde kaldım falan, ne bileyim. Vallahi çok... Aa, para ödemeden çıkmışız. Olabilir. Çünkü bana yemeğimi vermediniz. Mortimer'cığım sıkılmadın değil mi? Nereye gidiyorsun? Aa, kusuyor.
Ay ettin tuvaletimi Mortimer. Temizle. Tövbe estağfurullah. Abi Mortimer evi çevirdi yani. Öf, insan temizler ya. İğrenç herif, rezil herif. En azından çöpü çıkarıyor neyse. Ama Mortimer kullandı. Adam pislendi. Kardeşim git yıkan. Kim bilir ne halde adam. Bak yine kusuyor. Ne oldu acaba kız? Çok merak ettim. İnsan bir temizler şurayı yani. Ayıp denen bir şey var. Geliyorsun tuvaletimin içine sonra da temizlemeden gidiyorsun. Neyse temizleyelim bari, ne yapalım. Git bir yıkan bir de. Bu ne böyle, her yeri su etmiş. Aa, yediğimiz yemekten zehirlendik şu an. Restoranı arayıp bunu söyleyin diyor. Ya bu ne biçim şanssızlık ya. Ben hemen gidiyorum. Oraya diyorum ki siz aptal mısınız? Benim gelecekteki kocamın yanında beni rezil ediyorsunuz. Bana zehirli yemek veriyorsunuz. Gelecekteki kocamı zehirliyorsunuz. Beni zehirliyorsunuz. Yani bu nedir böyle? Para ödememekte haklıyım. Para ödememe bir kuruş bile vermem. Sizi rezil edeceğim. Ben zengin olacağım ya, sizi rezil edeceğim. Şefe fırça atacağım şimdi. Siz yemeğinize kattınız. Ben zehirlendim, tamam mı? Ben zehirlendim. Bir daha buraya gelmem. Pis insan. Mortimer yemesene. Allah Allah. Neyse ben de yiyeyim. Neyse Sezar salata yedik. Tam da midemiz kötüyken. Ben eve gidiyorum. Ben senden bıktım. Eve gideceğim tek başıma. Dinleneceğim. Ve yarın sabah seninle bir daha şansımı deneyeceğim. Eğer olmazsak olmayacak. Yok bir de daha karından ayırmayı falan artık bilemiyorum. Ona sen karar vereceksin. Bana ya sırılsıklam aşık olacaksın ya da böyle bu kadar kendini zora sokmayacaksın. Ne bu ya? Kendini ağırdan mı satıyorsun sen? Neyse. Evet. Bugünkü bölümümüz burada bitmiş olsun. Mortimer, bakın Mortimer bile bize yüz vermediyse kim bize yüz verecek? Bu böyle olmaz arkadaşlar. Ben hemen yeni modlar indireceğim. Bu kez bahtımız açılacak. Yeni birilerini bulacağız. Paralı birilerini bulacağız ve kendimize aşık edeceğiz. İnşallah diğer bölümde. Evet, umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Videomuz burada bitmiş olsun. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Sims videosuna açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda fikirlerinizi, önerilerinizi yazmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.